Herkese merhaba. En son e, buradaki e, blog postlarımızı buradaki JSON placeholder route'undan çekerek, buradaki postları çekerek bu şekilde e, görünümümüzü oluşturmuştuk. Routing yapımızı kurmuştuk. Bu routing yapısına göre, route'lara göre çeşitli view'ların nasıl renderlanacağını yapmıştık ve bu view'lara nasıl Fetch A P I ile veri çekebiliriz, ondan bahsetmiştim. Şimdi ise bu postların detay sayfasını oluşturacağız. Şu an bakın böyle bir route olmadığı için sayfa bulunamadı diyor bizim kurduğumuz yapıya göre. Şimdi ne yapacağım ben? Bu post, birinci posta ait detay bilgilerini çekeceğim. Şuradaki route bana bu imkanı sunuyor. Bakın birinci posta ait çeşitli bilgileri bana getiriyor. Daha sonra ne yapacağım? Bu postun detayında, detayında o posta ait commentleri çekeceğim. Ama commentlerin hepsini çekmeyeceğim de şöyle bir şey yapacağım. Bu commentlerin sayısını e, tutan bir component oluşturacağım. Yani bir tane e, commentlerle alakalı bir tane component oluşturacağım. Yani bir component yapısı kurmuş olacağız. Ve ben bunu post view'ında bu component'ı e, kullanacağım. Ve post view'ından comment component'ına e, prop olarak e, bir değer göndereceğiz ve comment e, component'ında bu değer e, prop olarak yakalanıp çeşitli e, gösterim işlemi gerçekleştirilecek. Yani buradaki comment sayısını hesaplayacak ve bu comment sayısını hesapladıktan sonra o postun e, popüler olup olmadığı ile alakalı bir e, çıktı üretecek. Böyle bir e, yapı e, kurgulayacağım. Hemen şöyle e, yapımızı kurgulamaya başlayalım. E, dün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ben ne yapacağım? Yeni bir tane route oluşturacağım. Buraya geliyorum. Yeni bir route tanımı yapacağım. Post diye benim bir tane e, sayfam olacak ve buna I D parametresini göndereceğim. E, bunun karşılığı olarak da bir tane post e, view oluşturacağım. Birazdan bunu e, oluşturma işlemine başlayacağım. Burada da router'ımı karşılarken ben ne yapıyordum? Resource'ı alıyordum. Resource'un benim neye karşılık geliyordu? Aslında şuradaki değerim benim resource'um oluyordu. Bundan sonraki değerim ise benim I D'm olacak. O yüzden buna ekstra olarak bir tane ekleme yapıp e, şöyle yapalım. Şunun aynısını kopyalıyorum. Ve bunun I D olacağını bu şekilde belirtiyorum. Burada da I D'yi bu şekilde alıyorum. Request'ten I D geliyorsa bu şekilde onu alacağım, kullanacağım. Ee, şurada da yine bir slash koyalım burada olduğu gibi. Slash'ımızı koyalım. Aslında burada yapacağım eklemeler bundan ibaret.
Şimdi ise e, post view'umuzu oluşturarak işlemimize başlayalım. Buraya views'ların içerisine geliyorum. postview nokta J S diye bir dosya oluşturuyorum. Ve burada post e, view'imi oluşturacağım. Ben post view'de ne yapacağım? Post'uma e, yani şöyle bir e, yapım olacak post view'imde. Burada ne patladı? Artı request nokta id. Ha, tabii şurada şuna gerek yok. Eğer I D e, gelmiyorsa herhangi bir şey eklemesine gerek yok. Burası tamam. Bunu daha oluşturmadığımız için mi acaba bize sıkıntı çıkardı? Evet, önce biz şu post view'i bir oluşturalım. Burada ben ne yapacağım? E, detaya tıkladığım zaman şu bir e, numaralı I D'yi benim e, kurduğum utils'te kurduğum U R L parse e, fonksiyonumu devreye sokarak bu I D'yi alıp bir istekte bulunacağım. Onun için bir tane e, fonksiyon burada yazayım. Get post diye benim bir tane fonksiyonum olsun. Yine asenkron bir işlem yapacak. I D parametre olarak alsın. Const response await fetch. Buraya ilgili şu U R L'i alalım. Buraya yapıştıralım ve parametre olarak da gelen I D'yi buna verelim. Bu şekilde I D'yi ben buna parametre olarak veriyorum. Daha sonra bu response herhangi işlemi başarılıysa, yani ok dönüyorsa response'un içerisinde datayı alalım. Bu response'un içerisindeki değeri JSON'a formatlayarak dataya aktaralım ve geriye döndürelim. Yani bu fonksiyonumun yapacağı işlem bundan ibaret olacak. Burası yardımcı fonksiyonum. Bundan sonra post view'ini burada e, oluşturmaya başlayacağım. Yine benim render'ım olacak.
Ben yine yardımcı fonksiyonumu burada devreye alacağım. U R L parse'ımı. Bu benim U R L'imi elde etmemi sağlayacak. Daha sonra post bilgisini çekmek için get post'u devreye sokacağım. Get post benden bir tane I D bekliyor ve ben request'ten aldığım I D'yi buna parametre olarak göndereceğim. Daha sonra da ne yapacağım? View'imin içeriğini oluşturacağım. Burada başlığımızı yazalım. Body'mizi yazalım. Bunu da paragraf etiketiyle yazalım. Bu şekilde oluşturalım. Daha sonra da export edelim. Yani ne yaptım? Ben bir tane yardımcı fonksiyon yazıp e, şu anda mesela buradan bir geliyorsa post nokta bire e, istek attım. Benim U R L'imde bir değeri gelecekse request'imde buradaki I D yerine bir olacak ve birinci e, postun bilgilerini bana getirecek. Daha sonra ona ait post title ve post body'sini getirmiş olacak. Bu şekilde yapımı kurdum. Daha sonra yapacağım işlemde bunu index nokta J S'te bu şekilde karşılamak olacak. Ben home view'de şunu burada post diye yazayım. Tamam. Şimdi bakalım neler oldu. Post'un I D'si. Burada post view'i çağırdık. Ben şunu utils nokta J S olarak çağırmam lazım. Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi e, incele yapayım buradan.
Şimdi burada detaya tıkladığım zaman bakın birinci e, post bir diye bana route yapımı kurdu ve onun title'ı ve body'sini getirdi. Buradan da yine network'e bakarsak bakın şuradaki adrese bir request gönderip onun sonucunu bana dönüyor gördüğünüz gibi. Şu an dinamik olarak detay sayfasını bakın oluşturmuş olduk. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ben ekstra olarak ne yapacağım? Ne demiştim? Detay sayfasını oluşturduktan sonra bir tane de component oluşturacağım ve bu component'ın benim e, yorum e, sayısını hesaplayarak bir bilgi döndürecek. Böyle bir yardımcı component oluşturacağım. Hemen onu oluşturayım burada. Daha sonra hepsini tekrar detaylıca açıklayacağım. Comment nokta J S bir tane component burada oluşturayım. Bununla yine render olacak ve parametre olarak burada bir props alacak. Eğer herhangi bir ve ben props'a bir value geçeceğim. Herhangi bir value'su yoksa geriye return olarak mesela boş bir tane div dönsün. Eğer bu şarta girmezse bir span'in içerisinde gelen props'un içerisindeki value değerine baksın. Ve bu değer eğer atıyorum üçten büyükse bir paragraf etiketiyle mesela popüler yazsın. Aksi durumda da yine şunu alayım. Eğer üçten büyük değilse o value değeri popüler değil diye bir mesaj üretsin. Bunu dışarıya export edeyim. Yani benim e, comment e, component'im bir tane props alacak. Ve props'ta bir tane value diye bir e, key gönderecek. Value diye bir değer gönderecek. Bu value değerini alıp üçten büyükse popüler, aksi takdirde popüler değil diye bir sonuç döndürecek. Ve ben bu value değerini post view'imde kontrol edeceğim.
Onu nasıl yapacağım? Yani benim yapacağım olay aslında şu. Ben e, birinci postun detayında şu kısımda popüler veya popüler değil diye yazdıracağım post view'imde. Onu da şuradaki comment route'una istek atarak yapacağım. Ve buradaki o posta ait e, tüm yorumları bana döndüren bir route var. Onun için burada post view'imde yardımcı bir fonksiyon yazayım. Hatta şunun aynısını kopyalayayım. Çünkü bu da I D'yi alacak. Burada I D'den sonra ne vardı? Comments. Daha sonra yapacağı her şey tamamen aynı. Ve benim artık bunu e, burada kullanmam gerekiyor. Yani şurada kullanayım. Ben burada post e, title ve body'sini yazdırıyorum. Hatta bir de şeyini de yazdırayım. Şunu da görelim. Bunu yazan kullanıcının I D'sini, user I D'yi yazdırayım. Bakın burada zaten user I D de dönüyordu. Bakın yazar bir mesela. Şuradan başka bir tanesini açayım. Bu da yazar birmiş. Mesela yazar bire aitmiş. Buradan farklı bir şey yapılıyor. Mesela bu yazar ikiye aitmiş. Daha sonra ne yapalım? Bizim comment component'ımızı buraya dahil edelim. Ben burada comment component'imi çağıracağım. Tabii bunu çağırmadan önce şurada post view'imde şu yazmış olduğum yardımcı fonksiyonu kullanayım. Yani burada yaptığım gibi get post'u kullandığım gibi burada const comment ile bunu alacağım. Get comment diyorum ve bunu yine benden bir tane e, I D bekliyor. Bunu yazdıktan sonra mesela bunu ben loglar isem eğer içinde ne olduğuna bakarsam bakın bana bir object dönüyor. İçerisinde beş tane değer var. Bakın yani bunun beş tane yorum olduğunu buradan görebiliyoruz. Ve bunun length'i beş ve ben bunun length'ini kullanarak şurada gelsem şunu sileyim.
Comment'in render'ını çağırıyorum. Ve buna prop geçer gibi value değeri olarak comment'in length'ini gönderiyorum. Bakın, burada comment'in post view'de çağırdım. Çektim ve bunun length değerini comment component'ına value olarak geçiyorum. Yani burada mesela beş length'i dönüyorsa beş olarak gidiyor. beş tane yorum varsa bunu prop olarak comment component'imi şu an ben göndermiş oldum value değeri olarak. Yani benim comment component'im bunu burada props olarak props nokta value'yu yakalıyor. Ve şimdi bakalım sonuç olarak bize ne dönmüş. Bakın, popüler dedi. Neden popüler dedi? Çünkü post birin commentleri beş tane ve üçten büyük olduğu için popüler yazdı. Mesela ben desem ki atıyorum beşten büyükse popüler yazsın. beşten büyükse olmadığından dolayı popüler değil diye şarta takıldı. Ve bu şekilde ben ne yaptım? Comment component'ini oluşturdum. Ve bu benden bir props bekliyor. Props'un içerisinde value diye bir değer var. Ve bu value değeri beşten büyükse şunu yap, yoksa şunu yap dedim. Ve ben bu component'i nerede kullandım? Post sayfamda kullandım. Burada yardımcı bir fonksiyon oluşturarak o post'a ait comment'ları çektim. Burada post view'de kullandım. Request'ten gelen değeri gönderdim. Gönderdikten sonra comment. Burada comment component'ımı çağırıyorum. Onun içerisindeki render e, değerini çağırıyorum ve ona value olarak comment'in length'ini gönderiyorum. Yani burada benim comment değerim o array'imin e, içerisindeki verileri tutuyor ve ben o array'imin length'ini, yani array'imin içerisindeki eleman sayısını burada prop olarak aslında comment component'ıma value değeri olarak göndermiş oluyorum. O da benden burada props value'yu alarak çeşitli gösterimler yapıyor ve ben bu şekilde bir component prop ilişkisini burada örneklendirmeye çalıştım. Yani en başından beri ne yaptık? Ee, bir tane post view oluşturduk. Ona I D parametresi gönderdik. Onu request'ten yakaladık. Eğer varsa bu şekilde route'umuzu kurduk. Kurduktan sonra post view'de ilgili verilerimizi çektik. Get post diye bir fonksiyon yazarak bunu yaptık. Burada çektik. View'imizin içeriğini oluşturduk ve yine bir component'ımıza prop olarak değer göndermek için comment bilgilerini çektik ve prop olarak onun value'suna bunun length'ini göndermiş olduk. Ve bu şekilde bir yapı şu anda kurmuş olduk. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Kısacası routing yapısı, JavaScript'te nasıl kurarız, fetch ile verilerimizi nasıl çekeriz ve aynı zamanda component, prop gibi yapıları nasıl kurgulayabiliriz, ona benzer bir şeyler nasıl yapabiliriz, bunu görmüş olduk.